Kitap küçükken ilkokullarda, ilkokullarda hani küçükken öğrendiğimiz ilk
Ya çok komik bir karikatür vardı, anlatayım mı? Ertem. Ertem.
Cin Ali.
böyle okuduğumuz kitaplar hocam ilk.
Ertem. Çok çok bir şey söyleyeceğim sana.
Hepsini okudum ben.
Çok komik bir karikatür var, anlatayım mı? Resimli. İri yarı bir adam, çok iri yarı bir adam. Ufak bir adam. Cezaevinin şeyinde, hücresinde ama oturuyor adam. Öteki iri yarı olan mahkum da eski orada yeni gelen o yeni mahkum soruyor. Sen niye geldin diyor. Karımı öldürdüm diyor. Niye diyor? Yıllardır diyor aynı odada yaşamaktan bıktım diyor.
Allah Allah. Ne oldu anlamadım.
Yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım ondan diyor.
Karı, karı karısıyla mı?
E dinlemiyorsunuz ki. Anlamadınız yani espriyi.
Ben salağım, salağım ben demek ki. Bir daha söyle, yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım.
Reklama gidiyoruz.
Hayır.
Reklam.
Dur gitme.
Reklama gidiyoruz.
Anlatıyorum konuyu. Dur gitme dur. Anlamadınız espriyi abi. İri yarı bir mahkum bir adam. Hapishanede hücrenin içinde. Bir mahkum gelmiş ona soruyor. Sen niye geldin diyor. Karımı öldürdüm diyor. Niye diyor? Yıllardır diyor aynı odada yaşamaktan bıktım ondan diyor.
Ne oldu? Aynı yani şeyden mi sıkılmış?
Adamdan sıkılmış. Şey, karısından sıkılmış, öldürmüş.
Kar karısından sıkılmış. Habire aynı yastığa baş koyuyorlar bilmem ne.
Ama şimdi cezaevinde de ya ne sepetsiniz hakikaten anlamadınız mı ya?
Or orada, orada da aynı o adamı da öldürecek yani, öyle mi?
Adam üç metre iki metre yürüyor hayvan.
Öbür adam da öldürecek, anladım, anladım, anladım.
O da ufacık bir adam.
O da onu da öldürecek.
O da öldürecek değil.
Karısıyla, habire karısıyla şey yapmaktan sıkılmış.
Ya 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 Ra,
Ne bileyim, anlamadım ben kardeşim.
Var ya, ya size helal
ya Rasim ya. Aklın
Aynı aynı karı,
olsun.
fikri bir şey yapmak.
aynı odada duyuyor.
Espriyi anlayamadınız.
Aynı odada, ay ben anlayamadım, ben salak.
Hala anlayamadınız. Hala espriyi anlayamadınız değil mi? Abi adam, adamın mahkumun karısını öldüren mahkum bir altmış boyunda, öteki iki metre bir yarma.
Reklamdan sonra anlat ya, biz anlamadık hocam.
Aynı hücrede kalacaklar beraber. Adam ona soruyor sen niye geldin diyor. Aynı odada yaşamaktan bıktım diyor.
<laughs> Şimdi jeton düştü.
<laughs> Karımı, adam dev bir adam. O da diyor ki şimdi ben de seni öldüreceğim acaba veya sen beni öldüreceksin diye düşünmez mi? Kim kim öldürecek küçük hücrede?
Aynen öyle.
Yani bir altmış, bir iki metre mi öldürür, o mu öldürür?
Büyük adam iki metre. Tabii.
Anlamadınız espriyi. Vay be ulan hakikaten ne cehalet.
Ne?
Ben bir öküzüm, özür dilerim.
Anladın mı şimdi espriyi?
Ne bileyim, Allah sizi anladım.
Anladın mı espriyi?
Güzel, güzel fıkra.
Aa, <laughs> hala anlamadı ama diyor ki ben bir öküzüm
O da güzel.
Bir dakika, bir dakika dur.
diyor ya. Bana
Sinan abi bir daha anlatsana. Allah aşkına bir daha anlatsana.
Ya tamam baba ya.
Bir dakika Rasim ya.
Babacım hakikaten gırgır mı yapıyorsunuz? Hakikaten anlamıyorum.
Te tekrar dur. Anlatmada çok güzel konuşma.
Dur, tekrar.
Tekrar diyorum.
de.
Bizatihi hapishanede cezaevinde olan adam iki metre mi?
Bir dakika. Hocam bir dakika durur musun?
İki metre yarma.
Hocam rica ediyorum. Hocam bir saniye.
Senin zenci.
Tamam.
Ahmet abi.
Senin zencilerden.
Tamam. Bir dakika. Bir hapishane düşünelim.
Hocam bir daha baştan anlatsın ondan sonra. Bir, bir anlatsın.
Abi soru cevap şeklinde gidelim.
Ay bir dakika değil hocam, çok basit bir kari.
Sinan abi bir daha anlatsana bir baştan.
Bu çok basit bir karikatür arkadaş.
Aynen öyle. Bir daha dur.
Ver kalemini. Ver
Kalem
Bu Cinali bu
kalemini.
yazmıyor Sinan abi.
mu şimdi? Bu Cinali bu mu?
Ay senin kalemini ya.
Cinali bu mu?
Değil, değil hocam.
Yok değil. Bir dakika.
Bu enteresan.
Sinan Ali ne ya?
Dur Rasim.
Arkadaş adam adam bir karikatür var.
Hocam karışmayın.
Küçücük bir adam yatağın üstünde bir tane iri yarı bir yarma. Tamam mı? Mahkum. Hücre yok mu Amerikan hapishanelerinde? Bildiğin hücre.
Tamam doğru.
Evet hocam.
Adam ona soruyor, diyor ki sen niye geldin diyor. Tamam mı? İri yarı yarma ona. Neden?
Yani yarma ev sahibi.
Ev sahibi işte ya.
Ya ufaklık yeni geliyor.
Evet.
bir altmış o adam adam geliyor, bir altmış öbürü iki, iki on.
Ha, o. O da küçük, küçük de küçük böyle karikatür, karikatür diyor ki ona. <laughs> Şey, yarma ona diyor ki niye geldin? O da diyor ki bıktım diyor, yıllardır diyor aynı odanın içinde diyor karımla yaşamaktan diyor, öldürdüm onu diyor. <laughs> Tamam mı? <laughs> O da diyor ki şimdi <laughs> ya niye salak salak?
Reklama git abi bu. Kahve molasına
Ya hocam ben
Hala anlayamadın.
Kahve molasına gidiyor.
anlamadım. Vallahi anlayamadım.
Anlayamadın. Ya dur
Anlayamadım.
Kahve molasına gidiyor.
bir dakika, gitme.
Ben, ben de anlamadım.
Gitme. Dur.
Dur gitmiyoruz dur.
Dur.
Ya git.
Dur gitmiyoruz dur.
Dur.
Evet.
Çakır'la ilgili.
Bir fıkra
Ama
Bak çok
geldi mi fıkra?
ben fikrimi bir söyleyeyim Cüneyt Çakır'la ilgili ya.
enter. İki, iki,
Bir fıkra, bir fıkra geldi mi?
Söylemezsem kan, kan ağlarım.
iki tane mahkum, iki mahkum yatıyorlar yine koğuşta, aklıma geldi yine koğuşta.
Sen. Ha, fıkra anlat.
O ona soruyor. Sen kaç yıl yedin diyor. O, öteki diyor ki ona on beş yıl diyor. Sen diyor öğrenmedim dedi, sürpriz olsun. <laughs> Öğrenmedim. Sürpriz olsun diye öğrenmemiş.
Şunu bir orijinalini bir görebilir miyim bir?
Orijinal değil abi, bu şey değil, başka bir şey o ya.
Yanlış mı okuyor anlamadım. Abi bir daha bir daha söyle.
Ay şey yok mu? Bir, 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 bir,
sen, sen, ya, ya sen bile anlamıyorsan
Hayır ben sonunu bekliyorum. Bir daha söyler misin bana?
ani bitiriyorsun lan.
Abicim iki tane mahkum yatıyor. O ona soruyor, diyor ki kaç yıl sene yedin diyor, on beş diyor. O ona soruyor, sen diyor öğrenmedim diyor, sürpriz olsun diye diyor. Öteki on beş diyen iyi fikirmiş diyor.
Nasıl öğrenmemiş? O mahkemede yüzünü okumuyorlar mı onun kaç yıl yediğini?
Ya sen de orasını mı düşünüyorsun ya?
Evet, öyle düşünüyorsun.
Hocam sen de orasını mı düşünüyorsun ya?
Sen ne düşünüyorsun?
Ya enteresansın
Ya sevgili seyirciler,
Sen,
Abdülkerim abi.
sevgili
sen,
İki tane
halkımız, ya
Allah Allah.
mahkumun ne olduğunu düşünüyorsun.
Sen ne düşünüyorsun?
görüyorsun değil mi? Neler uğraşıyor, ne ince espriler var.
Sen, evet, sen niye gülüyorsun?
Abdülkerim abi de enteresan diyor ki niye diyor sormamış yüzünden anlaşılmıyor diyor.
Ne ince espri var. Ya herhalde adı diyor ki öğrenmek istemedim diyor.
Enteresansın abi ya.
Öğrenmek istemedim.
Böyle mi oğlum ya? Mahkemede hocam adamın yüzünü okumazlar mı cezasını ya?
Apo istememiş. Söyleme demiş hakime.
He?
Söyleme demiş. Sürpriz olsun. O da iyi fikir diyor.
He, hakim de tamam demiş. Atın bunu içeri söylemiyor.
O, ha, o da iyi fikir demiş.
He.
Şimdi ben senin bu akşam fıkra ve karikatürlerinle yapmış olduğum bir potpuri yapayım.
Ben anlamadım ya. <laughs> He he ben de vallahi dur ya.
Eğer doğru bana. Adamın biri mahkum oluyor. İçeriye karısını öldürmekten giriyor. Şişman, kel kafalı bir adam.
Bak, bak hoca anlatınca vallahi.
Orada bir herif var.
He, küçük.
Kaç yıl yatacağını bilmiyor. Adam düşmesin diye içi dolu bir kova tutuyor. Fakat düşerken kovayı çekerken o sırada unutkanlık hastalığını düşünen cezaevi doktoru odaya geliyor.
Öbürü o.
Doğru mu anladım?
Cezaevi doktoru değil ya. Normal senin gibi doktor. Normal doktor. İnsan yani.
Yani hepsi bu. Senin anlatım fıkraların karışımını yaptı hoca.
Öyle bir şey yok hocam. Öyle bir şey yok.
Ortaya bir karışık yaptı.
O sırada cezaevinin
Egzajer etmeyin, karıştırmayın.
Hepsini bir şey aldı.
yanından tren geçerken
<laughs> Evet, kapıyı
Ha.
raylar döşenmiş.
açmıyorlar.
Temel kapısını açmıyor. Her, her trene kapıyı açmam diyor.
Mahkumlar kaçmasın diye mi?
Yok. Tren geçmesin diye.
İşte hepsinden bir karışık bir şey ortaya yaptı.
Ya şimdi siz bakın. Şimdi sen sevgili seyirciler bakmayın burada hikaye yapıyorlar ama son çok güzeldi. Bak son da güzel.
Vallahi hikaye yapmıyorum ben ya.
Son çok güzel değil mi?
Ben de vallahi hikaye.
Allah belamı versin. Bir de he, oturuyoruz, yatıyoruz, yatıyoruz abi.
Şimdi ben sana soruyorum, oturuyoruz beraber yatıyoruz Rasim. Ben sana soruyorum Rasim, Rasim kaç sene aldın diyorum.
Yattık.
Rasim on beş diyorsun.
on beş sene aldım abi.
Sen bana soruyorsun.
Ne kadar aldın abi?
Öğrenmedim sürpriz olsun diye.
Bu mu?
Sen
<laughs> Al işte bak.
Ben diyorum ki a, iyi fikir, iyi, iyi fikir öğrenmesem daha iyi.
Bak bu daha komik, bu mu? Bu mu daha komik? Bak hayır. Ya Rasim'in hareketi daha komik. Bu mu?
İyi mi diyorsun?
Bu mudur yani?
İyi fikir.
Fıkra bu mudur yani?
Nasıl?
E, güzel yani.
Ya güzel.
İlginç.
Çok
Güzel.
Öğrenmesem daha iyi.
ince mizah var, ince.
İnce.
Harika, harika.
Demek ki, demek ki Türk milleti kalın seviyor.
Tövbe tövbe.
<laughs> Başka türlü olur mu kardeşim?
Gerizekalı. Ya yapma ya.
Deminden beri ince ince.
Ya abicim yapma ya.
Doğru ödü kopar.
Yani çok güzel bir şey yani.
Güzel ama komik
Ben bir
Tebrik ediyorum.
mi?
tane okuyabilir miyim? Bir
Ne?
Oku, oku.
fıkra, güzel bir fıkra.
Akko.
Söyle Ertem.
Tamam.
Oku mu?
Okuyayım.
Niye okuyorsun ya? Sen anlatamıyor musun ya?
Yo ben ezberim iyi değil. Delinin biri bir gün doktoruna gider ve iyileş, iyileştiğini söyleyerek serbest bırakılmasını ister.
Allah.
Bunun üzerine doktor sana bir soru soracağım. Doğru bilirsen buradan çıkarsın. Anlaştık mı? Deli. Peki anlaştık. Sor sorunu. Doktor sen on katlı bir binanın tepesine çıksan ben de aşağıda bir bardak su tutsam. Şimdi aşağıya atlar mısın atlamaz mısın? Deli niye atlayayım ben deli miyim? Doktor içimden adamın gerçekten iyileştiğini düşünür ve neden diye sorar. Deli ya bardağı çekersen.
Bu bardağı, o, o öyle diyor aslında. O niye biliyor musun o? Tımarhanenin, tımarhanenin şeyin akıl hastanesi diyelim. Akıl hastanesinin tepesine çıkıyor. Hava çok sıcak, kırk derece falan, elli derece sıcaklıkta. Aşağıdan yukarıdan arkadaşına bağırıyor. Küçük bir tane şey kovanın içine, tamam mı? Kovanın içine suyu koymuş. Yukarıdan tepeden böyle haydi atlasana diyor. Ondan sonra tamam diyor, pat atlıyor. Tam atlarken kovaya tekme vuruyor. Düşüyor tabii arkadaşı parçalanıyor. Oradan doktor hasta bakıcı işte geliyor. Ne yaptın diyor. Ne yapayım diyor, vurmasam diyor, boğulacaktı diyor. Bana bir teşkilat var orada bu akşam. <laughs> Ne yapacaktın diyor. Kovaya tekme vurmasaydın boğulacaktı. Yani hocam küçük kovanın içinde boğulacaktı.
Allah anlamadım. Ne dedi? Ha yani kovaya mı düşecekmiş?
<laughs>
Beyler bana bir beş dakika müsaade eder misiniz?
Ertem ben de kendime gelmem lazım.
Ben de gideyim böyle.
Sonra bu fıkradan sonra ben bu fıkradan sonra da
Evet. E, Abdülkerim Hoca ile Rasim'i alalım.
Harika bir, harika bir, harika bir yaratıcılık var ama ben sana söyleyeyim bunların hepsi saman kafa. Hak arkalarından konuşmayayım.
Ben kendi...
Hakikaten kafaları saman, mizah anlayışları yok.
Enteresan değil mi? Ben de güldüm de.
Adam görmedin mi? Küçücük küçük çocuk hani orada duruyor. Niye öldürdün diyor. Bundan dolayı. O da onunla beraber şey, anlayamadılar ya. Ya anlayamadılar ya kafa yapıyorlar. He? Sen de mi anlamadın? Sen de boş boş bakıyorsun.
Hakikaten sen de boş boş bakıyorsun Ertem. Gırgırı bırak. Hakikaten sen de, bu da boş boş bakıyor. İnan diyorum. Çocuk da Samet gördün mü? Boş bakıyor. Anlamadı. Sen anladın mı Samet? Anlamadın mı fıkrayı? Sen de boş bakıyorsun. Burada herkes bu akşam bir şey oldu. Beyninizi mi boşalttılar? Ne yaptılar buradaki? He? Vallahi billahi burada bir enteresanlık var. Ertem ne diyorsun? He? Abi ne oldu böyle bir şey mi oldu? Ne oldu? He? Herkes gitti ya. <laughs> Herkes kahkahalar atıyor. Allah Allah. Bir tuhaflık var bu akşam. Bak birisi anlatmış.
Gittim de. Ayıp ya.
Bir gün şişman bir kadın bir kadın dükkana girdi.
Evet.
Adama demiş, abi ben sütyen alacağım. Adam şöyle bir bakmış, demiş ki yanlış geldin abla, paraşütçü yan tarafta. Ne var bu, komik mi? Mizah anlayışı böyle. Bunda bir espri yok ki. Bir de altına da yazmış, anlat abi de hatanı değerlendirsin.
Lan gülelim mi şimdi?
Sen de anlayamamışsın. Kimsin sen? Kadir Sekmen, sen de anlayamamışsın espriyi.
Hocam bir tane anlatır mısın?
Gülelim mi şimdi buna ya? Gülmek o kadar basit mi abi ya?
Bu da, bu da güzeldi. Bu da güzeldi. O da espriyi anlayamamış. He, yan dükkana gitmiş de paraşütçü şişman. He, burada espri başka.
Şimdi öğrenciler otobüslere binerken paso gösteriyorlar değil mi?
Kadir bırak bu işleri.
Evet.
Paso. Pasonun adı eskiden şebekeydi. Yani içeri girerdin.
Şebekeyi gösterdi.
Hayır, şebeke derdin. Paso şebekeydi. yirmi, otuz, kırk yıl önce.
Ha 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 ha.
Evet bizim çocuk, evet gençliğimizde.
Adamın biri sırtında bir tane maymunla otobüse binmiş. Bir tam bir şebeke demiş.
Adamın birisi doktora gitmiş. Size yılın, yılın fıkrasını anlatayım mı? Yılın, yılın fıkrasını anlatayım mı?
Bana böyle gel işte. Ertem. Ne demiş hocam adam? Adam ne demiş?
Bir tam bir şebeke. Maymun da sırtında.
Adamın birisi doktora gitmiş. Adam birisi doktora gitmiş. Doktor sormuş. Hastalığın ne demiş? Unutkanlık. Doktor hastaya sormuş. Ne zamandan beri unutkansın demiş.
Şaka bu, asıl bu bizde kapı yapıyor. Evet.
Kafa yapıyor bize ya. Bu ne ya?
Ne zamandan beri unutkansın demiş. Ama unutkan adam nereden bilsin ne zamandan beri unuttuğunu?
Ha.
Vay helal olsun size. Abicim bendekiler incedir
Ya adam
Hadi
ince.
adam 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 unutuyor.
gülelim artık, Sinan'a da gülelim azıcık ya.
Adam unutkan zaten.
Adam unutkan, evet. Adam unutkan. Doktor da diyor ki sen
Ne zamandan beri unutkan hastalığın var diyor.
ha doktor aptal yani.
E, nereden bilsin? Zaten unutkan niye nasıl hatırlasın?
Ha, ha doktor aptal.
Anlayabildin mi? Ya size helal olsun ya.
Tamam, Melo, Melo'ya geçelim.
Ya ay melonuzu bırakın bu işleri, kafa yapmayın.
Sinan abi daha fazla sinirlenmeyelim.
Belere geçelim, belere geçelim.
Ya tamamıyla bana teşkilat yapıyorsunuz ya.
Belere geçelim, belere geçelim.
Hocam bir Ertem bir tam bir şebeke.
Sana teşkilat yapanı var ya.
Abi ne zamandan beri unutkanlık var demiş. Doktor unutkan adama diyor ki ne zamandan beri unutkanlık var?
E önce doktor, ha doktor
Lan adam zaten unutkan, nereden bilsin?
Üç senedir, iki senedir, üç
aptal.
Böyle, vallahi tebrik ederim Rasim.
senedir ne?
Abi anlayamıyorum ben.
Sen anlatamıyorsun herhalde ya.
Herkes bir tuhaf bu akşam. Ertem tuhaf bakıyor. Hoca bir tane haybeden bir şey anlattı. Yalandan kahkahalar atılıyor falan filan. Yok maymun.
Aa güzel ya, bir tam bir şebeke.
Yalandan mı? Ya bırak, yalandan mı göze?
<laughs>
Hocam bir tam bir şebeke. Hocam şebeke maymun şey.
Ben o unutan doktoru anlayamadım.
Ha?
Unutan, unutkan.
Doktor unutmuyor hocam. Hasta unutkan.
Bir türlü, ama anlatışında sıkıntı var. Tane tane anlat.
Ya anlamıyorsunuz siz hocam.
Hocam bir daha, bir de bir de bir daha. Hocam bir daha bir anlatsın bir.
Hocam sen doktorsun. Tamam mı? Sen doktorsun değil mi? Doktor.
Do- Ahmet Çakar, Doktor Ahmet Çakar.
Ben de unutkanlı hastalığı olan bir hastayım. Sana geliyorum. Tamam mı? Sen bana soruyorsun. Diyorsun ki ne zamandan beri unutkanlığı hastalığı var sende diyorsun.
Sor bakalım hocam.
Ne zamandan beri unutkanlık hastalığı var Sinan Bey?
Bilmiyorum, bilsem söylerim, unutkanlık var bende zaten.
Ha, unutkansın sen. O da unutkanlığını unuttu falan filan.
Zaten unutkanım, bana sen soruyorsun. Unutkanlığımı unutuyorsun, sen bana ne zamandan beri unutkanlık hastalığım var diye
Ha.
Vallahi bu fıkra değil, bilmece gibi şeyler söylüyorsun yani.
soruyorsun. Abi işte bu fazla zeka, fazla zeka, aşırı zekadan bunlar.
Bilmece bildirmece yer üstünde kaydırmaca mı?
Anla anla.
Ha, özür dileriz.
Hocam bir adama soruyorsun, diyorsun ki unutkanlık hastalığı olan adama diyorsun ki ne zamandan beri unutkanlık hastalığın var?
Aa.
Ha? Niye öyle bakıyorsun? <laughs> Ha?
Hocam nasıl bir duygularla bakıyorsun?
Nasıl? Güzel değil mi?
Merhamet, merhamet duyguları.
Güzel değil mi?
Yalnız hocam, <laughs> hocam onu bir daha anlatsana.
Güzel değil mi benimkisi? Gırgır değil, benimkisi güzel değil mi?
Güzel güzel.
Sen bir doktorsun, ben sana geliyorum.
Güzel ya.
Unutkanlık hastalığı var bende. Sen bana sor, ne zamandan beri unutkanlık hastalığı var sende diye bana soruyorsun. Ulan bilsem ben o zaman sana niye gelirim?
Tabii doğru.
Niye?
Doktorsa, doktor salak.
Doğru. Doğru.
Komik değil bu ya. Bu da komik değil.
Komik komik canım.
Mizah var burada.
Komik vallahi komik ya.
Mizah, mizah.
Yani şey
İnce.
İnce, ince, ince.
ya ince mizah.
Hoca, hoca kalın mı?
Anlamasın.
Anlamıyorum.
Hoca kalın mı?
Hocanınki hocam bir dakika.
Tövbe tövbe ya. Bırakın bu işleri ya.
Hocam.
Hadi abi geçmeli ya.
Hoca kalıncı.
Hocam.
Hadi geç abi, sizde bir iş olmasın.
Hoca kalın.
Maymun. Hocam.
Felipe Melo
Hocam
Hoca kalın.
sevgili seyirciler.
maymunlu adam ne diyor?
Abi ince yapıyorum, anlamıyorsunuz.
Bir tam bir şebeke.
Hoca kalın seviyor.
Bunlar mizah ince. Hoca, hoca sana Münüş bir baksın.
Ahmet Hoca kalın seviyor.
Hoca sana Münüş, sen bu hocaya bir bak.
Ertem de kalın seviyor.
Hoca Münüş'ü, Münüş hocayı bir üfle.
Münüş kim ya?
Ertem ince mi kalın mı?
Münüş var, Münüş.
Ya abi asıl ya. Münüş kim ya?
Bırakın ince ya, yapmayın. İnce yapıyorum, anlamıyorsunuz. Doktor soruyor. Abi anlatamıyorum, anlatamıyorum.
Ertem kasıtlı yapıyor sana. Ertem sana kasıtlı yapıyor.
Mouse yapıyorsunuz bu gece bana. Anlaşılmaz.
Ertem sen bir tane anlat.
Hadi abi bırak fıkrayı falan. Hadi hadi.
Temel gelmiş.